Ne zaman bitecek bu ameliyat? Ya iş çıkamazsa ne yapacağım o zaman ben?
Zeynep, sakin ol. Kendini suçlamayı bırak. En kötüsünü de düşünme. Yasaklıyorum sana.
Sen orada değildin ki. Ne olup bittiğini bilmiyorsun bile. Her şey bir anda oldu. Ben de anlamadım ne olup bittiğini. Arzu bana gelip teyzenin Rüzgartepe'deki Hacı Yakın'ın kim olduğunu bildiğini ve valizini toplayıp gitmek üzere olduğunu söyledi.
Arzum.
Ben de öyle olunca teyzenle konuşmak istedim. Peşinden gittim, yetiştim ona. Ama o olan biten her şeyi inkar etti. Seninle konuşmasını istedim. Zaten ne olduysa ondan sonra oldu. Öfkeyle attı kendini yola. Bir araba geldi çarptı ama ben hiçbir şey yapamadım. Halil, öylece durdum orada. Hiçbir şey gelmedi elimden. Bakabildim sadece.
Şş, tamam, tamam. Sakin ol Zeynep. Bu bir kaza. Bugün senin de benim de başıma gelebilirdi. Allah beterinden saklasın. Teyzem iyileşecek. Sen ister miydin böyle bir şey olsun?
İsteyerek olmadı.
Biliyorum. Şu an elimizden gelen tek şey dua edip beklemek. İyileşmesini dilemek. Tamam mı? Hadi gel. Gel oturalım biraz. Ben şimdi gideceğim, sana su alıp geleceğim. Burada oturup beni bekle, ayağa kalkma, tamam mı? Zeynep sen üzülünce ben paramparça oluyorum biliyor musun? Hiç kıyamıyorum sana. Ben hemen geleceğim.
Doktor hanım, hastanın durumu nasıl?
Acil kan lazım. Hastamızın kan grubu AB negatif.
Tamam, ben verebilirim. Benim kan grubum aynı.
Tamam hadi gelin.
Gülhan, sakinleş artık lütfen.
Nasıl sakin olayım?
Tam her şey düzeldi derken yine saçma sapan başka bir felaket. Başımıza gelmeyen kalmadı.
İsyan etme güzel kızım. İyi haberlerini alacağız inşallah.
Halil başka bir şey söyledi mi?
Ambulanstalardı aradığında. Sonra ben aradım, ameliyat almışlar. Sakin kalmamızı söyledi.
Gülhancığım, canım benim. Bak biliyorum sen teyzeni çok seviyorsun, çok endişeleniyorsun. Ben de inanamıyorum bu olanlara ama ben de onu çok seviyorum. Bizim burada güçlü olmamız gerekiyor. Songül teyze sağ salim evine dönecek, tamam mı canım?
Amin, amin inşallah. Hep birlikte dua edelim Allah'ımıza.
Sen ne güzel bir insansın babaanne. Hadi bizim ilaç vaktimiz geldi. Odamıza çıkalım.
Tamam kızım, tamam.
Geçmiş olsun Gülhan abla.
Ne olursa olsun ben teyzemi görmek istiyorum. Hastaneye gitmek istiyorum.
Hayır Gülhan. Israr etme. Hastaneye gittiğin zaman kaybettiğimiz çocuğun anılarını göreceksin orada. Yapma bunu kendine. Sonra günlerce kendine gelemiyorsun.
Gülhancığım, canım benim, kocan haklı. Ben giderim hastaneye. Orada ne oluyor, bitiyor. Sana haber veririm, olur mu canım benim? Hiç merak etme. Hazırlanayım ben.
Ha Zeynep ne oldu?
Bir şey olmadı. İyiyim ben. Kan verdim teyzen için.
Onun sana yaptığı onca şeyden sonra nasıl bir yüreğin var senin? Kan verdiysen ayakta kalmaman lazım. Gel otur hadi. Suyunu da iç.
Halil. Teyzen ameliyattan çıkmış. Başarılı geçmiş ameliyat. Hayati riski yokmuş.
Çok şükür.
Peki sen niye hala üzgünsün?
Doktor sakat kalma ihtimali var dedi.
Bana bak. Benim teyzem güçlüdür. Üstesinden gelecek, ben inanıyorum.
İnşallah.
Bak üşümüşsün sen. Bunu giyelim hadi. Sen üşüyünce ben de titriyorum biliyor musun?
Songül teyze ne durumda?
Ameliyattan henüz çıkmış. Yani hayati tehlikesini atlatmasına rağmen sakat kalma riski varmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.